Arkadaşlar, dostlar, hanımefendiler ve efendiler, efendim selamlar. Bugün sizlerle beraber Uncharted'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdan videoyu beğenip paylaşıp abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Hadi geçelim efendim.
Aziz Dismas şu an yanımda. Selam vermek ister misin?
En son haçı çalmıştık hatırlarsanız.
Ee, eşek arısının kovanını dağıttı.
Ve kaçıyorduk.
Balo salonu kilitlendi ve güvenlikler deli gibi koşturuyorlar.
Evet.
Ee, Victor, kaçış aracımız nerede? Ön taraftaki garaj yoluna gelin. Işıkları takip edin yeter. Aracı oraya getireceğim.
Tamam. Tamam, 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 tamam. Allah! Bir şey yok, bir şey yok. Neydi? Allah, dur lan lan lan. Lan bir şey yap lan. Ee?
Hı?
Ne yapayım oğlum? Tamam. Yo bir şey yok oğlum, ne? Ne görüyorsunuz ya?
Chiunque sia stato non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà ci rimettiamo il culo.
Yok ya bir şey ya birader. Sakin ya.
Ehi, bastardo!
Hey bastardo, sensin lan bastardo. Biz de biliyoruz yani, Assassin's Creed oynadık, İspanya'da geçiyordu oyun ya.
Se i rossi ti beccano vivo ti impiccano davanti alla villa e ti lasciano lì per un anno.
Bastardo bastardo. Hayırdır dayı, ne ayak? Bura değil miydi lan? Lan böyle iş mi olur? Ben ne bileyim, arada alttan gireceğiz çıkacağız sandım birader. Saat kaç lan bu arada, ben kaçta başlıyorum video, tamam.
Chiunque sia stato non può essere lontano.
İçeri mi gireceğim o zaman?
Se la merce lascia la proprietà ci rimettiamo il culo. Ehi, bastardo! Spera solo di beccarti subito una pallottola in testa!
Aa, hmm, kızgın görünüyorlar.
Fark ettim onu bende de Nathan'ım.
Se i rossi ti beccano vivo ti impiccano davanti alla villa e ti lasciano lì per un anno.
Ananı! Oğlum herif tepemizdeymiş ya lan. Lan aşağı yat. Kodumun seni. Ölme lan. Kesin öldü. Kesin öldü. Vallahi sert düştü bir daha. Buradan nereye?
Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre.
Biçiyor la tor diyor bak adam. Ne diyor? Neler diyor adam? Dinleseniz adamı neler anlatacak.
Sakin.
Tamam. Buradan şunun içine değil mi? Sakiniz ya. Sıkıntı yok. Sakin sakin gidiyoruz. Islık çalan kim lan? Ha, tepemde. İnşallah atlayabiliriz. Hadi bakalım. Bir. iki. Üç. Allah. Atladık vallahi.
Pekala, belki de silah getirmeliydik.
Evet. Buradan mı? Aynı yer lan zaten. Aşağı mı? Peki değil herhalde. Değil mi?
Hoppa hoppa.
Un attimo.
Şşş. Yok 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 yok. Allah. Sıkıyorlar, gördüler. Tamam tamam, yok bir şey yok, görmediler ha.
Merda, se riescono a svignarsela, non ce la faranno.
Tırmanıp iyi bir nokta bulmam lazım.
Tamam.
Li troveremo e li riempiremo di buchi, ma sappiamo cosa fare. Resta concentrato, d'accordo?
Oğlum üstüme geliyor herif. Bayıltamıyoruz mu gizlice ya? Hah. Gebert. Şunu da al aşağı, rahatlayak ya. Üstüme üstüme gelme ama. Tamam. Tamam.
Geliyorum. Yönümü bulmak için yükseğe çıkıyorum.
Yükseğe nereden çıkarız? Şuradan mı? Şundan ha, tamam. Geliyorum, geliyorum. O ne lan? Evet, silah sesleri falan duyuldu tabii. İnsanlar gerildi. İnsanlar gerildi. İnsanlar korkuyor. Ben burada nasıl gideceğim oğlum? Tepemizde ışık var. Ben buradan gidemem. Görüneceğiz o zaman.
Qualcuno ha trovato niente? Non ho trovato niente!
Ne? D N T, D N T, D N T. Ne anlatıyorsunuz ya? Şunun üstüne mi çıkacağız? Tamam. Nathan'ım ama elini at. Hah şöyle aslanım benim.
Pekala. Her şey yolunda. Kimse yüzümü net görmedi. Hiçbir şey olmamış gibi davranır. Doğruca sıvışırım buradan.
Aynen öyle Nathan'ım. Rahatta kalsana sen. Etrafta alınacak bir şey var mı? Hiçbir şey gözükmüyor. Hadi bakalım. Hiçbir şey yok. Sıkıntı yok.
Oh. Scuze.
Aa, ne yapıyorsun kardeş?
Senin burada olmaman gerekiyor.
Aa yok be, alakam yok Nadine'im ya.
Oh, sizin de öyle. Şöyle yapalım. Siz beni görmediniz, ben de sizi.
Sende istediğim bir şey var ve onu bana vereceksin.
Vur lan. Vur yumruğu bir anda.
Gerçekten mi?
Vur yumruğu.
Şey, e, cidden onur duydum ama biri beni çoktan kaptı. Şimdi müsaade ederseniz...
<laughs> Ananı. Oğlum ben dedim ki vur dedim. Önce sen vuracaktın Nathan'ım benim.
Bu oyunları oynayacak vaktim yok. Bana hemen haçı ver.
Hanımefendi, neyse ki ben bir centilmenim. Eğer olmasaydım cidden...
Ne yapardın?
<laughs> Tamam peki. Ama unutmayın, bunu yapmayı ben istemedim.
Aha.
Hadi göster kendini.
Tamam gel. Lavuk seni. Dövüşmeyi unuttum ama.
Hareketlerin çok
Şeye bakacağım ya. Unuttum ben. Kontroller. Yok, tuş atamaları mıydı ha? Çatışma, ateş et, nişan al, omuz değil, bu değil lan. Taşıt kontrolü de değil. Hangisi oğlum? Ateş et, nişan al, omuz değişimi. Yani yakın dövüş, tamam. X, yuvarlan B, siper mipi.
bariz.
Şartları eşitliyorum sadece.
Oğlum o ne lan? Lazer mi ha? Dayak işareti. Lazer tutuyorlar içeri sandım. Oğlum bu ne?
Gel buraya. Şimdi o haçı bana ver.
Hangi haç ya?
Biliyor musun buradaki bütün eserler çalıntı. Hepsinin müzede olması gerekiyor.
Ne haç ya?
Bana bak. Sabrım tükenmeye başladı artık.
Aa. Oğlum yok mu yerdeki sopa? Al şu önüne kuşu al Nathan.
Tamam dinle.
Al kafasına at.
Uçak yolculuğu biraz tuttu da. Berabere desek olmaz mı?
Hayır.
Oğlum yok mu kafasına vuracağım hiçbir şey?
Hiç sanmıyorum.
Oğlum baya... Allah Allah.
Şunu sil.
Orada derim.
Bu kadar yeter mi?
O böyle süpersizken tak bak şöyle.
Yoksa ukalalığa devam mı edeceksin?
Vur. Masöz değilsin biraderim.
Tamam itiraf et. Masör falan değilsin.
Aynen ya, iyi mas bunu.
Masaj tekniğinin sırtıma hiçbir faydası dokunmadı.
Yok valla. Ananı avradını. Şişe var, yanlış şişe al.
Aradığın şey arka cebimde.
Haç nerede?
Ulan senin de ananı da avradın Allah gene. Ayıp oluyor abla. Ne yapıyorsun ya bize sen ya?
Pekala, aracın yanındayım şu an. Siz nerede kaldınız?
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var. Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama millet çıldırmış durum. Sık boğaz ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler.
Abi acele ediyorum. Geliyorum.
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var.
Yuvarlak bir şey var. Oyun dondu, oyun dondu.
Yuvarlak şeyin orası. Tamamdır.
İyi haber şu ki silah buldum. Görüşürüz.
Yuvarlak şeyin orası ne oğlum? Allah kahretsin, nereye? Yanlış mı geldik? Böyle mi gideceğiz? Aşağı mı atlayacağım? Acaba aşağıdan falan mı? Diye bir düşünce içerisindeyim şu anda. Bir salsam ölüyor mu? Öldüm. Olmadı. Yapamadık. Beceremedik.
Pekala, aracın yanındayım şu an. Siz nerede kaldınız?
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım.
Abi her türlü buradan ya.
Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var.
Sanki.
Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama millet çıldırmış durum.
İnişin yok. Yolu yok burada inişin de.
Sık boğaz ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler.
Nasıl yapabiliriz?
Nathan, nerelerdesin?
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Yuvarlak şeyin orası.
Yuvarlak şeyin
Tamamdır.
İyi haber şu ki silah buldum.
orası, tamam.
Görüşürüz.
Nereye lan peki? Lan dur dur gene bıraktım ya. A'ya basacaktım. B'ye basacaktım, A'ya bastım. Emin olmadım, bir gamepad'e bakıyor mu nereye bastığımla ilgili?
Pekala, aracın yanındayım şu an.
Buna tırmansak yukarıya.
Nerede kaldınız?
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım.
Yo.
Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var.
Oradan oraya da atlayamayız.
Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama millet çıldırmış durum.
Oğlum her türlü buradan değil mi ya?
Sık boğaz ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler. Nathan, nerelerdesin?
Buradan bıraksana mı ölüyorum? Evet hadi direkt aşağısı yok. Direkt bak oradan oraya ölmeyiz herhalde. Kurbanım ben sana da. Allah, ölür mü öyle şey?
Pekala, aracın yanındayım şu an. Siz nerede kaldınız?
Ah, Az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var. Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama millet çıldırmış durumda. Sık boğaz ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler.
Tamam.
Nathan nerelerdesin?
Ben geliyorum da.
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada.
Allah!
Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Yuvarlak şeyin orası. Tamamdır.
İyi haber şu ki silah buldum. Görüşürüz.
İyi haber o ki silah bulmuş, görüşeceğiz inşallah. Görüşürüz abim benim. Sen rahatta kal. Lan bu değil. Allah.
Lassù, sulle insegne!
Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum?
Sen ne yapıyorsun? Sıksana şunlara. Sıkıyorlar.
Nathan! Yakala!
Oğlum o ne?
Ne?
Aa, yakaladım ya bir de.
Yakaladım onu.
Tamam, atladın herifi.
Allah'ın belaları.
İyi misin?
Evet. İyiyim ben.
Buradan ulaşamam. Sen aşağı inebilir misin?
Evet. Evet sanırım.
Tamam.
Tamam.
Yolda buluşuruz. Sen doğruca balo salonuna git.
Peki görüşürüz.
Tamam. Reload nedir? Yeah, tamam. Reload'u unuttuk ya.
Fari venivano da qui! Setacciate l'aria!
Victor, burada kala kaldım. Bir fikrin var mı?
Figlio di puttana!
En kestirme yol balo salonu çocuklar.
Sappiamo che sei qui da qualche parte!
Balo odası kapatıldı demiştin.
Evet ama artık sizin yaptığınızı bildikleri için burayı boşalttılar.
Balo odası o zaman. Duydun mu Nathan?
Cos'è stato?
Duydum, duydum.
Bunları aklayamam ya.
Ehi!
Allah belanı versin, nereye sıktım. Kaldı kafayı. Tamam. Tamam. Aa, tut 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 Nathan. Aman oğlum. Ölmeyek da. Çok öldük zaten. Aa. Yanlışlıkla oldu. İstem dışı bir ateş etme yaşandı. Elim tetikteydi. Tetik terbiyemiz yoktu. Şunun mermiyi de alalım. Neyse boşver. O kim lan? O ne lan? Ananı. Sen gel. Ben seni şuradan bir alayım. Lavuğun oğlu. Oyun dondu. Aldım lavuğun oğlu. Oyun donma oğlum, bak gidersin gidersin videodayız da. Sen de gel. Sen de geldin. Oyun çok gidici gibi şu an. Ah yavrum hadi. Hadi aslan bilgisayarım. Yaparsın sen. Yaşlandı ya artık, ne yapsın o da. Aslan parçam. Oğlum vallahi gidici gibi ha, hareketlere bak. Geldik. Lan. Yavşak. Bana solanı. Oo, bu neymiş la?
Selamünaleyküm aslan parçaları. Öl artık lan. Ha? Lan. Göster göster. Birden fazla silah almıyor muyum ya? Silah menüsü gibi bir şey yok mu? Abi Allah bitti, mermi bitti, ver geri. Silahım geri ver. Ha, var galiba. Tamam. Hakladık. Hakladık. Oğlum direkt bırakıyor bu ya. Bu daha iyi de. Tabanca abi ya. Yok ben bırakamam, tabancacıyım ben. Tabanca işi gönül. Füze mi lan o? Ha. Bir anda eğildin mi gerçekten ha? Şura mı lan balo salonu? Buradan mı iniyoruz? Hadi lan millet araba binip binip gidiyor. Hoppa. Tamam.
Tamam. Balo salonuna vardık sayılır.
Tabii canım. Geldik. Neredeyse geldik.
Nathan, beni burada sıkıştırdılar. Yardıma gelsen.
Neredesin?
Biliyorum Sam.
Bu ne lan?
Oo, iyi oldu bu.
Niye? Götür bak, ittir bakayım ne yapacağız? Bununla üstü tırman. Ha. Güzel. Güzel. Derken ama olmadı bu iş.
Merda.
Oğlum pusuya düştük, dur. Pusuya düştük. Tezgah lan bu. Tamam tamam. Oğlum lan. Şşş. Tamam. Göster lan sen de kendini. Nereden sıkıyordun sen bana ha? Göster göster. Göster lan göster. Lavuk seni. Anti lavuk bükücüyüm ben de. Ananı. Göster bakayım. Aslan parçası. Göster göster. Kaldır kafa göster. Delik deşik. Çıktık. O silah değiştirdik. Tamam bu daha iyi ya. Şöyle bir güzel ya. Şunun üstünden mi? Geldim. Abo. Ohoho. Tam da abimin yanına. Adresi teslimat.
Nathan!
Hey, nasıl gidiyor? Merda.
Ah, bu müzayede de sıktı artık ha. Buldum onu.
Ha evet. Bence de.
Oğlum pompalıyla sıkıyor.
Nathan hemen kaç oradan.
Pekala beyler, planda değişiklik var. Peter ve İstanbul'dan ayrılmaya çalışıyor.
Oh.
Yolu tıkadılar.
Ne yapalım peki?
Oğlum öldük lan.
Nathan!
Yattık aşağı. Alışık değiliz ya gamepad'de böyle böyle vurmaya. Oğlum.
Senin için birini hakladım Nathan.
Tamam. Oğlum pompa ananı bomba. Şu silahı versene sen bana şu pompalıyı bir. Canlı yenile şurada Nathan.
Bir daha
Tamam tamam. Tamam. Yanlış yere ha tamam iyi pustuk. Bu oradan oraya işlemez ki ya.
başka elemanlar da getirdi. Hemen buradan gitmeliyim.
Oğlum yanımızda birim var. Tamam.
Hemen gitmen gerek.
A.
Bırak bunu.
Allah'ın belası. Ver onu ver. Ver onu ver. Tamam. Tamam. Bir rahatladık. İyi iyi iyi. Çok kötü sık bomba kadar. Allah belanı. Şşş. Lan öl. Allah Allah. Ağzımı dilimi sıktım be oğlum. Tamam yürü. A. Allah'ın belası. Nerede? Gene mi geldiler lan? Lan vuramıyorum ya lan. Ha. Abi iyi atış değil ya. Vuramama sorunu baş gösteriyor şu an bende. Alışık değiliz vallahi hiç.
Şef buradan!
Arkanda!
Arkamda mı?
Salih, vaktimiz daralıyor burada.
Bekle evlat, neredeyse oradayım.
Çık lan. Öl artık. Oyun dondu. Atma sakın. Ha.
Az kaldı.
Cenaze arabası mı sürüyorsun? Acele et.
Tamam akladım. Ben de onu akladım. Lan yakında. Tek elle sıktım ha. Tanışır mıyım neyim? Tamam. Eyvallah abim benim, eyvallah. Siper değiştirdim. Bana mı geliyor? Yok. Abi aman merminin altına koşulur mu öyle? Kurbanım ben sana. Ne yapıyorsun sen ya?
Simmons'ı çağıran oldu mu?
Nathan, gitme zamanı.
Tamam. Allah! Bindim. Bindim. Bindim.
Hadi hadi dayanın.
Lan! Oh!
Pekala. Umarım bu yüzden cehenneme gitmem.
<laughs>
Ah. Siktir.
Bu da mı boş oğlum? Yapma bunu bize. Bu da boş deme.
İçi boş.
Ne? Ne? Ya sen ne göt herifsin.
Ulan.
Kimin kardeşi? Pekala. Kafatası ve kemikler. İyiye işaret.
Avery'nin sembolü. Nedir bu? Aa, Hodie mecum eris in paradiso.
Bugün bana eşlik edeceksin cennet.
Cennette. Bu İsa'nın çarmıhta Aziz Dismas'a söylediği şey. Peki ya şu rakamlar? Sizce bunların anlamı ne?
Kod falan mı acaba? Ya da telefon numarası.
Hadi ama. Tarih bunlar.
Ha?
Bak. bin altı yüz elli dokuz.
Bu Avery'nin doğduğu yıl değil mi?
bin altı yüz doksan dokuz.
Dur tahmin edeyim. Öldüğü yıl değil mi?
Birçok kişiye göre öyle ama o halde elimizde bir doğum tarihi, ölüm tarihi ve cennet var. Bu da demek oluyor ki Avery'nin mezarını arıyoruz.
Aziz Dismas'ın katedralinde.
Hı.
Durun bir dakika. Zaten Rafe yıllardır o alanda araştırma yapmıyor muydu?
Evet, katedralde. Sembolleri görüyor musun?
Evet.
İşte bunlar eski İskoç mezar taşlarında bulunur. Değil mi? Şimdi şuna bir bakın.
Bu alanın yerleşimi gerçekten garip.
Hı hı.
Katedral burada. Ama mezarlık ta burada.
Rafe yanlış alanda çalışıyor yani.
Kesinlikle.
Beyler, İskoçya'ya gidiyoruz.
Ha, bir dakika, bir dakika. Biliyorsunuz Rafe geldiğinizden haberdar olacaktır.
Olsun, orada hallederiz o meseleyi.
İkinizin ortaya çıkması o manyağın en büyük arzusudur. Ayrıca herifin arkasında Nadine ve onun koskocaman ordusu var.
Evet ama onun elinde bu harita yok. Tüm zamanların en büyük korsan hazinesi. Şu anda bizim avuçlarımızda.
Asıl mesele Sam'i kurtarmak değil miydi?
Evet öyle. Hem hazine hem o, tamam mı? Önce hazineyi bulalım ki Sam'i kurtarabilelim.
Elena nasıl oluyor da buna ses çıkarmıyor? E, ah be evlat.
Bak mesele o kadar basit değil.
E, birlikte atlattığınız onca şeyden sonra bile.
Bunu anlayacağını sanmıyorum.
O kıza yeteri kadar güvenmiyorsun.
Ah, anlasana, bu riski göze alamam.
Nathan Sully haklı. Koşullar değişti. Rafe de işin içinde ve ben bunu tek başıma hallederim gerçekten.
Harika. Yorumlar için çok sağ olun. İkiniz de. Müsaadenizle. Selam. Benim canım, evet. Yok ya, telefonu iyi çekmiyor.
Aklını kurcalayan bir şey mi var?
E, bak ben tahmin edebiliyorum ki onca yıl senin için kolay olmamıştır. Başına gelenlere cidden çok üzüldüm.
Hı.
Ama bu onun suçu değil.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Bu oyundan çıkması oldukça uzun zamanını aldı.
Kafasına silah dayamadım. Bu kendi tercihi. Bu hayatı yaşamak için doğdu o.
Buna cidden inanıyor musun?
Neden buradasın Victor?
Çünkü birinin bu çocuğa göz kulak olması gerekiyor.
Birkaç hafta sonra görüşürüz. Evet. Tabii ki. Tamam. Ben de seni seviyorum. Hoşça kal. Hiç bakma, işin düşündüğümüzden biraz daha uzun süreceğini söyledim ki bu da yalan değil, öyle değil mi? Neyse. E hadi ama ne diyorsun? Sam'in yardımımıza ihtiyacı var.
Evet. <clears throat> Duyduğuma göre yılın bu zamanlarında İskoçya'nın havası ayrı bir güzelmiş.
Pekala. Rafe her şeyini ortaya koymuş ha?
Evet ama katedralin çevresine yoğunlaşmışlar. Rahatız yani. Çünkü biz daha çok şuradaki mezarlıkla ilgileniyoruz.
Salih.
Evet.
Biz harekete geçmeye hazırız.
Tamamdır evlat. Size iyi avlar.
Gelmek istiyorsan son şansın.
Hayır evlat. Asansör gibi bir şey ayarlamadığın sürece ben yokum.
Tamamdır. Birkaç saate görüşürüz.
Hey Nate.
Efendim?
Şey diyecektim. Bana parlak bir şeyler getirin, olur mu?
Planımız o zaten.
Evet.
Başka bir şey diyecektik kesin ya.
Gidip Kaptan Avery'e saygılarımızı iletelim ha?
Bölüm bitsin, ara sahne bitsin, bitti. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel ilerliyoruz. Aşırı sarıyor beni seri. Hepinizi seviyorum, hepinizi öpüyorum. Takipte kalmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.